Zengin gördün mü? Bak benim karıma Miray hamile, çocuğumuz olacak.
Ay evet, çocuğumuz olacak. Çok güzel bir çocuğumuz olacak, gördünüz mü? <laughs>
Ne olmuş yani? Benim de karım hamile. Bizim de çocuğumuz olacak. Hem de sizinkinden daha güzel bir çocuk.
Ay evet, çok tatlı bir çocuğumuz olacak.
Hadi be oradan, sizin çocuğunuz olsa olsa armut olur. <laughs>
Ne? Sen bizim çocuğumuza armut mu dedin? Ulan senin o armut kafanı kırarım bak fakir.
Bizim çocuğumuz sizin çocuğunuzdan daha zeki olacak, göreceksiniz.
Hiç de bile senin gibi fakir bir salağın çocuğu olsa olsa salak olur zaten. <laughs>
Ay evet, biz zenginiz. Bizim çocuğumuz da zengin olacak otomatik olarak. Hadi bir oradan, bizim çocuğumuz daha akıllı olacak, göreceksiniz.
Aynen öyle zengin, çocuklarımız doğunca göreceğiz.
Ya fakir, sen fakir değil misin oğlum? Senin çocuğun da doğduğu zaman otomatik olarak fakir olacak. Bu kadar basit. Allah'ın ezikleri. <laughs>
Ay evet, bizim çocuğumuz da çok yakışıklı, çok zengin, çok başarılı olacak.
Aynen öyle. Sizinkisi de keko gibi bir şey olur yani. Kapkara. <laughs>
Hiç de bile kıskanmayın çocuğumuzu, anladınız mı? Kıskanmayın.
Çocuklarımız doğduğunda görüşürüz o zaman. Bizim çocuğumuz sizin çocuğunuzu yener bir kere.
Hiç boşuna hayal dünyasında yaşamayan, anladınız mı?
Ay bana bir şeyler oluyor zengin. Galiba doğuracağım. Hastaneye götür beni. Ay fakir, bana da bir şeyler oluyor. Ben de doğuracağım galiba. Hastaneye götür beni.
Tamam karıcığım, hemen gidelim, çabuk çabuk.
Hadi bakalım ezikler, hastanede görüşürüz. Bakalım kimin çocuğu daha güzel olacak. <laughs>
Ay doktor bey, doğuracağım şimdi. Lütfen yardım edin doktor bey. Evet doktor bey, ben de doğuracağım. Aha.
Aman yarabbi, ben böyle bir şey görmedim ya. İkisi de aynı anda doğum yapıyor. Hangisini doğurtacağım ben şimdi?
Önce beni doğurtun doktor bey. Önce benim çocuğumu doğurtun. Hayır doktor bey, önce benim çocuğumu doğurtun lütfen.
Allah'ım yarabbim, sizle mi uğraşacağım, ben çıldıracağım.
Ne oldu fakir? Üç buçuk atıyorsun galiba, benim çocuğum senin çocuğundan daha akıllı olacak diye korkuyorsun değil mi? <laughs>
Hadi be oradan, hadi be oradan, ne korkacakmışım? Benim çocuğum bin kat daha zeki olacak. Benim çocuğum yani.
Benim çocuğum babasının genlerini çekecek. Benim gibi çok akıllı ve zengin olacak. Bu kadar basit. <laughs>
Göreceğiz göreceğiz, birazdan gelecek çocuklarımız. Seninkisi maymuna benzeyecek, maymuna.
Hadi be, asıl senin çocuğun maymuna benzeyecek. Göreceğiz şimdi. Ağzına yumruğu koyarsam görürsün.
Hadi koy, hadi koy, hadi bakalım, yer mi? Yemez işte, yemez.
Ulan sen çok olmaya başladın. Hastanede sana girişmeyecektim ama bunu sen istedin. Al bakalım.
Al bakalım, al yumruğumu, geberteceğim seni, al bakalım, geberteceğim. Gel buraya gel, kaçma.
Asıl sen al, geberteceğim seni. Sen benim çocuğuma nasıl maymun dersin? Al diyorum yumruklarımı. Öldüreceğim seni, öldüreceğim.
Allah'ım yarabbim, bir de bunlarla uğraşıyoruz beyefendi. Burası hastane. Ayrılın lütfen, kavga etmeyin.
Al diyorum yumruklarıma, kaçma, geberteceğim ulan seni. Sen nasıl benim çocuğuma maymun dersin? Al yumrukları, al.
Öleceksin zengin, öldüreceğim seni, gömeceğim. Hastanede dikiş atarlar sana, al bakalım.
Allah'ım yarabbim, çıldıracağım, kavgayı bırakın. Burası hastane ya, delireceğim, tımarhaneye gideceğim en sonunda. Evet, müjdemi isterim, müjdemi isterim.
Doktor bey ne oldu? Çocuklarımız doğdu mu yoksa? Doğruyu söyleyin.
Evet doktor bey, çocuklarımız doğdu mu söyleyin.
Gözünüz aydın, ikinizin de nur topu gibi bebekleri oldu.
Yaşasın be yaşasın, bebeğim oldu, oley be oley, nerede bebeğim oley.
<laughs> Şu anda çok mutluyum doktor bey, hemen bebeğimi gönderin.
Bebekleriniz birazdan gelecek, hazır olun, şimdi tek tek bebeklerinizi çağıracağım.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim. Hadi doktor bey, sabırsızlanıyorum bebeğimi görmek için. Benim bebeğim fakirinkinden daha iyi çıkacak.
Önce benim bebeğimi gönderin doktor bey ne olur.
İlk önce zenginin bebeği geliyor.
Babacım babacım benim babam nerede babacım?
Vay canına, işte bu benim bebeğim. Benim bebeğime bakın ne kadar da kaslı.
Babacım canım babacım çok kaslıyım aynı sana benziyorum.
Gel buraya aslan oğlum, babana gel oğlum.
Görürsen benim bebeğim daha kaslı olacak, görürsün.
Benim bebeğimi gördük fakir, ne kadar da kaslı olduğunu gördün. Şimdi de senin bebeğini göreceğiz.
Şimdi de fakirin bebeği geliyor.
Babacığım babacığım benim babam nerede canım babacığım?
<laughs> Ya fakir, bu bebeğin hali ne böyle? <laughs>
Babacığım bu adam bana neden gülüyor babacığım?
Sen onu boş ver oğlum, boş ver.
Ya fakir, bu bebek ne böyle? <laughs> Gülmekten altıma yapacağım şimdi. Çok şişman bir bebek. Bir benim kaslı bebeğime bak, ne kadar da kaslı kolları var. Bir de senin şu şişko bebeğine bak. Ulan şunun göbeğine bak, doğar doğmaz göbek yapmış. <laughs>
Bana bak zengin, benim bebeğimle dalga geçemezsin, anladın mı, anladın mı?
Bal gibi de geçerim ya, sen şu bebeğin tipini görmüyor musun? Bir de benimkinden iyi olacak diyordun, gördün mü ne oldu?
Göbeği de olsa benim bebeğim daha iyi, anladın mı?
Hadi be oradan, benim kaslı bebeğimin yanında senin bu şişko bebeğinin hiç şansı yok.
Görürsen benim bebeğim şişko olsa da seninkinden daha güçlüdür.
Evet babacığım, göbeğimle bir koyarım uçururum onları.
Hadi be sen mi beni uçuracaksın? Sen şu kaslı kolları görmüyorsun galiba. Senin o göbeğini kum torbası gibi oynarım velet.
He ulan bücür, sen benimle böyle nasıl konuşursun? Göbeğimle sana bir koyarım uçururum seni.
Hadi be oradan sen bana hiçbir şey yapamazsan yağ tulumu.
Hadi be oradan, senin babandır ya tuluma. İğneyi bir koysam balon gibi söneceksin.
Eee sen çok olmaya başladın gel bakalım dışarı hastanenin çıkışına gel çıkışta görüşeceğiz seninle.
Görüşelim oğlum görüşelim. Senden mi korkacağız lan he? Senden mi korkacağız zargana?
Zargana senin baban der gel lan çıkışa.
Gördün mü, çocuklarımız şimdiden kapışmaya başladı. Bakalım hangisi daha güçlü.
Tamam der, gel bakalım dışarı, hangimizin bebeği daha güçlü görelim, kapıştıracağız onları. Evet fakir, hazır mısın? Şimdi çocuklarımızı kapıştırma vakti.
Hazırım zengin, doğuştan hazırım ben, doğuştan başlayalım hadi.
Evet babacığım, mahvedeceğiz bunları. Bunların o çocuğunu var ya çok pis döveceğim.
Hadi be oradan birazdan senin kafanı yumurta gibi kıracağım göreceksin.
Madem hazırsınız ilk yarışmamızla başlıyoruz o zaman.
Tamamdır, başlayalım. Neymiş ilk yarışma, söyle bakalım.
İlk yarışmamız parkur yarışması. Bakalım çocuklarımız buradaki parkuru başarıyla bitirebilecekler mi? Bitiş çizgisine ulaşan bir puan alacak. İlk önce benim çocuğum başlıyor. Hadi bakalım oğlum, başla parkura.
Tamam babacığım başlıyorum geçeceğim merak etme.
Evet babacığım, başlıyorum. Geçeceğim bu parkuru. Hop burayı da geç. Şimdi devam ediyorum. Şöyle geçeyim. Evet burayı da geçtim. Burayı da geçtim. Hoppa hop işte bu.
Aferin oğlum, çok az kaldı. Hadi oğlum devam et.
Tamam babacığım merak etme. Tamam babacığım merak etme. Burayı geçmek benim işim. Hoppa. Aa, hayır.
Eyvah Allah kahretsin oğlum, iyi misin?
Gördün mü zengin, senin çocuğun geçirmedi. Beceriksiz işte, beceriksiz.
Babacığım üzgünüm, geçemedim.
Olsun oğlum olsam bir dahakine geçersen boş ver.
Seni gidi beceriksiz seni. Benim çocuğuma bak şimdi nasıl da geçecek.
Fakir burası çok zor bir parkur. Senin çocuğun da geçemeyecek, göreceksin.
Hadi bir oradan, benim çocuğum geçecek, göreceksin. Hadi oğlum başla.
Geçeceğim babacığım merak etme. Hop aa, hop burayı da geçtim. İşte bu. Geçeceğim babacığım, tırmanacağım burayı. Hoppa evet çok az kaldı. Hop işte bu. İşte çıkıyorum.
Aferin oğlum, çok az kaldı. Devam et oğlum, hadi oğlum.
Allah kahretsin, gerçekten de bitirecek galiba parkuru. İnşallah düşer aşağı.
Merak etme babacığım, geçeceğim burayı da. Hoppa işte tırmandım, yukarıdayım. Şimdi buradan aşağı ineceğim ve parkuru tamamlayacağım. İşte indim aşağı.
Aferin oğlum, aferin, yapacağını biliyordum. Canım oğlum benim, gel buraya.
Allah kahretsin ya, benim çocuğum yapamadı. Fakirin çocuğu nasıl yaptı? O göbekle nasıl zıpladı? Of.
Bitirdim babacığım, ben sana söylemiştim yaparım diye.
Aferin benim canım oğlum, sana güvenim sonsuz oğlum. Ne oldu zengin, yendik, şişirdik, dolma yaptık, pişirdik. Gördün mü, yendik sizi işte, yendik.
Hemen öyle sevinmeyin fakir, daha yarışmalar bitmedi. Bir tane parkur yendiniz diye havalara girmeyin öyle.
Benim çocuğum senin çocuğundan daha yetenekli işte, gördün gördün.
Evet fakir, şimdi sırada boks maçı var. Çocuklarımız boks maçı yapacaklar. Bakalım hangimizin çocuğu daha güçlü, daha iyi dövüşüyor göreceğiz şimdi.
Şimdi seni ringe gömeceğim şişko velet, göreceksin. Ne, sen bana şişko mu dedin? Ulan birazdan var ya seni buraya mezar yapacağım. Göreceğiz göreceğiz, o göbekle mi yapacaksın? <laughs> Demek göbeğimle dalga geçersin öyle mi? Ulan bu göbekle döveceğim seni, göreceksin.
Benim çocuğum çok fena dövecek seni, göreceksin.
Hiç de bile benim çocuğumun kasları daha güçlü.
Sen bu kasları görmüyorsun galiba aslanım. Biz bu kasları boşuna yapmadık. Şimdi seni tek tokatla bayıltacağım. Hadi be oradan, kasların var ama beynin yok. Şimdi seni mahvedeceğim.
Evet arkadaşlar, benim çocuğumu mu tutuyorsunuz? Görmüş olduğunuz gibi benim çocuğum gerçekten çok kaslı. Benim çocuğumu mu tutuyorsunuz? Yoksa fakirin bu şişko çocuğunu mu? Hangisi kazanır? Yorumlara yazmayı sakın unutmayın.
Ben hazırım, dövüşe başlayabiliriz. Ben de hazırım.
O zaman üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç, başlayın.
Gel ulan buraya, göbeğimle döveceğim seni, mahvedeceğim. Al bakalım yumruklarımı, geberteceğim seni, gel buraya kaçma. Asıl ben seni geberteceğim, gel buraya diyorum şişko seni, şişko. Ulan o şişko göbeğini pataklayacağım senin, al bakalım.
Hadi oğlum, vur oğlum, döversin onu, hadi oğlum. Göbeğinle vur, göbeğinle.
Hadi aslan oğlum, sen daha kaslısın, kazanırsan yüzümüzü kara çıkartma oğlum, hadi.
Al ulan sen, al ulan. Ulan sen benimle nasıl dalga geçersen öldüreceğim seni, al bakalım.
Hadi oğlum, vur vur.
Aa çok fenayım, dayak yedim, bu şişko beni nasıl dövdü. Aha. Gördün mü? İşte bana şişko dersen göbeğimle böyle döverim seni.
<laughs>
Aferin oğlum, aslan oğlum, benim oğlum dövdü. Gördün mü zengin, gördün mü?
Allah kahretsin, benim çocuğum kaslı olmasına rağmen nasıl yenildi?
Eee neymiş? Demek ki kaslı olmak önemli değilmiş. Önemli olan yürekmiş. <laughs> Aha gerçekten de çok güçlüsün, kabul ediyorum. Beni dövdün. Bir daha sakın bize bulaşmayın, anladınız mı? Yoksa hepinizi döverim.
Bana bak fakir, senin çocuğun hile yaptı yoksa kazanamazdı. Hilecisiniz siz, hilecisiniz.
Hadi be oradan, ağlama, hile falan yapmadık biz, tamam mı?
Hile yaptınız, hile yapmasanız nasıl kazanacaksınız? Görmüyor musun senin çocuğuna? Şişko göbeğiyle kazandı.
He işte böyle kazanırlar. Hadi bakalım yallah evinize.
Aha arkadaşlar hile yaptı bunlar. Hile yaptılar mı yapmadılar mı? Yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar biz hile yapmadık. Herkes yorumlara yazsın.
Basbayağı hile yaptınız, göreceksiniz siz.
Arkadaşlar herkes yorumlara salak zengin yazsın. Hadi bakalım herkes salak zengin yazsın.